Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa Ana Haber Merkezi'nden hepinize merhaba sevgili seyirciler. Yeni bir bültenle bugün tekrar karşınızdayız. Almanya, Avrupa ve Türkiye'den gelişmelerle toplanmış bir bülteni sizlerle bugün paylaşacağız. Toparladık, bakalım güzel haberler verebilecek miyiz bugün? Ama tabii gündem her zaman olduğu gibi yine korona, ülkelerin almış olduğu tedbirler, yaşadığımız ülke Almanya'da neler oldu? Sayın Başbakan Merkel ve Eyalet Başbakanımız Laschet'in önemli açıklamaları var. Bunlarla ilgili diğer ülkelerden de haberlerimiz var. Onları da sizlerle paylaşacağız. Efendim ilk haberimiz Almanya'dan Başbakan Merkel'den. Almanya'daki vaka sayısına oranla düşük ölüm oranlarının olması ve ülkenin yakın bir zamanda önlemleri adım adım kaldırmaya hazırlanması Başbakan Angela Merkel'i bir kez daha siyasi yorumların odağına taşıdı.
Infizierten geht ein wenig zurück, wenn man die schon wieder Gesundeten abzieht und leider eben auch die, die ihr Leben verloren haben.
Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsü salgınında Almanya'daki vaka sayısına oranla düşük ölüm oranları ve ülkenin yakın bir zamanda önlemleri adım adım kaldırmaya hazırlanması Başbakan Angela Merkel'i bir kez daha siyasi yorumların odağına taşıdı.
Ich will noch mal daran erinnern, oder mehr kalt lassen, eine Familie.
Yapılan değerlendirmelerde Merkel'in koronavirüsünün Almanya'ya gelmesinden bu yana soğukkanlı bir politika izleyerek halkı yatıştırıcı açıklamalar yaptığı ve güven verdiği vurgulanıyor. Almanya'da koronavirüsü sebebiyle hayatını kaybedenlerin sayısı 2500'e yaklaşırken ülkedeki vaka sayısı 105 bine yaklaştı. Ülkede son 24 saatte 254 kişi virüs nedeniyle hayatını kaybetti. 4000 kişide daha virüs tespit edildi. Öte yandan koronavirüsünün yayılmasını önleme amacıyla günlük hayata getirilen kısıtlamaların gevşetilmesi veya kaldırılması tartışmaları sürüyor. Berlin'de yapılan yorumlarda önlemlerin gelecek hafta Paskalya tatilinden sonra adım adım ve çok temkinli şekilde yumuşatılacağı tahmin ediliyor. Başbakan Merkel'in Paskalya'nın hemen ardından 14 Nisan tarihinde eyalet başbakanları ve ilgili bakanlarla bir araya gelerek ülkenin salgın sonrası döneme nasıl geçiş yapabileceğini konuşacağı bildiriliyor. Alman İçişleri Bakanlığı tarafından bildirilen bir senaryoya göre hükümet ilk etapta iş yerlerinin ve mağazaların açılmasını, aynı zamanda kamusal alanlarda maske giyilmesini zorunlu tutmayı, kalabalık toplantılara, özel partilere ve gece kulüplerine getirilen yasağı devam ettirmeyi planlıyor. Buna karşılık 1,5 metrelik sosyal mesafe kuralına uyulması koşuluyla restoranların ve kafelerin açılması hedefleniyor. Senaryoda okulların eyaletler bazında aşamalı olarak yeniden açılması da amaçlanıyor. 60 yaş üstündeki öğretmenlerin ise zorunlu izne çıkmak zorunda kalacağı ifade ediliyor.
Sıkı tedbirler Paskalya sonrası yavaşlatılacak, biraz daha yumuşatılacak. İnşallah bakalım bu krizi atlatacağız. Ama buranın ana fikri şöyle. Koronavirüsle yaşamaya alışmamız lazım. Yani orada verilmek istenen mesaj bu. Sayın Armin Laschet'in de Eyalet Başbakanı, Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Başbakanı Armin Laschet'in vermiş olduğu da mesaj.